Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün babaannemin ta Niğde'den bizim için getirdiği Ramazan kolisini açıyoruz. Uzun zamandır video çekmediğimizi fark ettik ve video çekmek için mükemmel bir sebep. Değil mi?
Dım dım.
Şimdi açıyoruz.
Dım dım. Dım dım.
Ben Barbie'm dedim.
Yedi.
Ha, iyi.
Dım dım. Dım dım. Ça.
Açamadık. Uuu, dolu dolu.
Açamadık.
Uuu. Bayağı güzel bantlamış.
Oh.
Evet.
Evet, sadece poşet kalsın.
Böyle poşet poşet tabii ki koymuş. Kendisi hazırlamış.
Bu ne?
Şimdi şura yana çekelim.
Şimdi bana bu.
Yana çekelim. Şimdi açıyoruz efendim. Ona da teşekkürlerimizi buradan gönderiyoruz bu arada.
Sen konuşma.
Buramızı yavaş açarsan daha güzel olur.
Elma.
Elma mı o? Elma ise böyle çok poşetini açmaya gerek yok.
Elma.
Böyle.
Elma.
Elma bu.
Mandalina mı?
Bir dakika.
Elma ilk
İki poşet var büyük ihtimalle. Sakin ol ablacığım. Sen onu aç dur.
Ben açayım.
Ben de başka poşetlere geçeyim.
Ben
Burada ne var?
açtım bile.
Hep yemek zaten. Bu ne?
Bu peçete gibi bir şey evet.
Evet, elma bırak onu.
Elma var.
Poşetine geri koy.
Elma söylemiştim.
Bir paket elma. Bunun içinde ne var bakıyoruz. Sen bunun içine bak. Aynen ya peçete.
Dediğim gibi.
<laughs> Peçete değilmiş arkadaşlar. Peçetenin içi para dolu. Evet, şöyle sayayım mı? Bir, dur sayamadım. Rüzgar'ın gözleri tabii şişti. Şişti mi? Gözler paraya. 1, 2, 3, 4, 5.
Pörtledi.
Tam 1 lira var burada arkadaşlar. Evet.
Hani 5 yıl sana 5 sana.
1 lira gönderilmiş. Ya bu poşeti peçete salıp çöpe atsaydık bunları. Görürdük falan. Paraları hatta şuraya koyalım. Şöyle. Dur.
Şuraya koy.
Evet, bunun içinde ne varmış? Onu istersen kapat geri. Ve arkana koy.
Çok bağlayamadım ama.
Evet, bunun içinde bezelyelerimiz çıkıyor.
Bezelye.
Onda da bezelye var.
Bunu koy.
Buzlu buzlu. Evet. Geri şuraya koyuyorum.
Bunu da ben açayım.
Aç bakalım. Gel şuradan devam edelim.
Evet.
Burada bir koyuyorum.
Çikolata gibi bir şey.
Evet. Ben de oturup kapatayım.
Aa, ben içinde bir şey gördüm orada. Aslında şey, şunun altında. Şunun içinde.
Neyse sen bir aç bakalım.
Bunun içinden mantı.
En sevdiğimiz bayağı arkadaşlar.
Dolu dolu mantı bir de.
İyi, soğuk soğuk elime geldi. İki paket yere koyma, yere koyma elinde. 2, 4, 6 paket mantı.
4 paket. İçinde iki tane daha mı?
Ah, çok ya, açamıyorum.
En çok ilgimi çeken şey bu.
Bu arada onun işte gerçekten dondurma ve çikolata biliyorsun değil mi?
İkisini biliyorum. İkisinin de içinde ne olduğunu çok iyi biliyorum.
<laughs> Sarma büyük ihtimalle.
Diğerinde de lahana sarması var.
İşte sarma bir şeyle getir.
Sarmalar var. Şimdi
Rüzgar açarken siz de kanala like atıp abone olmayı unutmayın.
çok soğuk.
Islak. Biraz yani soğuk.
Acaba soğuk olduğu için. Bundan en sevdiğim yemek.
Lahana sarması Rüzgar'ın en sevdiği yemek. Babaanneme gittiğimde bir keresinde babaannemde lahana bulmuşum.
Bundan da yaprak sarma çıkar.
Kışın mı yazın mıydı? Yazın değil mi?
Allah.
Yazın nereden lahana bulabiliriz? Bütün her hafta her hafta pazara gidiyorduk.
Bundan da yaprak çıktı.
Gitmeden bulmuştuk. Evet, burada şey sarma çıktı demiştik zaten.
Onu şeyden bulmuştuk.
Teyzemiz, yengemiz vermişti.
Yengemden.
Kapat ablacığım sen onu. Ben şuradan devam edeyim.
Aslında bizim değil ama babamın yemeği.
Biraz büyük bir kap. Onu kapat ablacığım, bunu kapanmadı oradan. Şöyle. Oh! Benim en sevdiğim.
İçli köfte.
Maşallah. Böyle bir kapta içli köfte. Çok seviyorum arkadaşlar. Yani içli köfte. Aa, bu poşet yırtılmış mı? Evet. Her neyse, şurada başka poşetlerimiz olacaktı. Bu arada arkadaşlar herkesin
Evet.
Ramazan ayı kutlu olsun. Oruçlarınızı Allah kabul etsin ve
Şunu sen aç, bunu ben açayım.
dediğim gibi herkesin
Sarma galiba bunun içinde bir de.
orada da mı sarma?
Galiba çünkü.
Şeyi kabul olsun. Oruçları inşallah.
Açılmıyor. Açtım.
Neye bakalım? Bana göster. Ay sırtı vardı.
Fasulye.
Fasulye yeşil.
Taze fasulye.
Evet.
3 tane. 3 paket.
Öyle.
O ne? İçinde çikolata yok.
Hiçbir fikrim yok.
Salça.
Salça.
Anlamıştım salça olduğunu orada.
Şöyle. Güzel bir salça.
Salça diye sana verdim.
Şöyle. Şimdi koyalım paketi. Bunu geri poşete koymaya gerek var mı?
Bunları gerek burada koyulmuyor.
Poşetlerimizi şöyle bir saklayalım. <coughs> İçe koyalım.
Her şey poşetinde. Bir tek bunları bağlamış. Ah.
Bağlayalım şunu da geri.
Evet arkadaşlar, uzun bir aradan sonra bugünkü videomuzun da tekrardan sonuna geldik. Hepinizi çok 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 öpüyoruz. Ve Ramazan ayınızı tuttuğunuz oruçları da inşallah Allah kabul etsin diyoruz.
Diyoruz.
Hepinizi kocaman öpüyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay.